Yaşanan yolsuzluk ve usulsüzlükler Sayıştay raporlarına da yansıdı. Ancak bugüne kadar hiçbir kayyım hakkında dava açılmadı. HDP'li, DBP'li siyasetçiler, yerlerine kayyım atanan HDP'li seçilmiş belediye eş başkanları, kayyım atamalarının 3. yıl dönümünde Artı TV'ye konuştu.
Bu kayyumlar atanırken aslında sadece hani bir halkın iradesi gasp edilmekle beraber aslında daha çok hedeflerinde eş başkanlık sistemi ve kadın kazanımları vardı.
Şu an taşınmaz demirbaşlar, belediyeye, halka dair ne varsa bunların hepsini yok ettiler maalesef.
2016'dan bugüne Türkiye gerçekten kayyum meselesi bir yönetim şekline dönüştü. Asıl meselenin Kürt halkının kendini yönetebilmenin zeminini, toplumsallığını dağıtmak üzerine yürütülen bir engellemeydi.
Karakollaşmış belediyeler, işte erkek egemenliğinin üretildiği, ataerkil düzenin sürdürülmesi için bütün çabaların sarf edildiği bir mekanizmanın kendisi haline geldi. İşte saray sadece Ankara'da değil, şu anda bütün kayyum belediyelerinin olduğu illerde birer saray var ve onların hepsinde birer reis var. Aslında Cumhurbaşkanı ya da AKP Genel Başkanı'nın izinde yürüyen, ona benzer bir siyaset yürüten bir mekanizma oluşturulmuş durumda.